Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabızlığı anında ortadan kaldıracak bir kürden bahsedeceğim. Çok basit iki tane malzememiz var. Bu iki tane besin ile kabızlığınız var ise, şişkinliğiniz var ise anında ortadan kalkacak. Anında dediysem sabah aç karnına. Şimdi vereceğim ölçüde yaparsanız gün içerisinde kabızlık probleminiz ortadan kalkacak. Bağırsaklarınız düzene girecek. Kabızlık, şişkinlik, gaz sorununuz var ise hepsi yok olacak sevgili arkadaşlarım. Ayrıca tok da tutuyor, zayıflamaya da yardımcı oluyor. Şimdi dediğimiz gibi kabızlığımız var ise hemen şöyle bir kasemizin içerisine 4 yemek kaşığı kadar şöyle göstereyim, yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurdumuzun içerisine bu nedir? Bu pekmez. Ne pekmezi olabilir? Kısaca ondan da bahsedeyim. Dut pekmezi, pancar pekmezi, üzüm pekmezi, keçi boynuzu pekmezi hiç fark etmez sevgili arkadaşlar. Bu pekmezden şöyle geliyoruz. Kepçemi alayım. Hemen yoğurdumuzun içerisine dolu doluya bir yemek kaşığı, tekrardan dolu doluya bir yemek kaşığı, yine bir yemek kaşığı ekliyoruz sevgili arkadaşlar. Yapmamız gereken bu. Hemen bu şekilde hazırlıyoruz. Sonrasında sabah aç karnına kahvaltıdan önce bunu tüketiyoruz. Çok fazla bir şey değil zaten. 4 kaşıkta bitecek. Bunu yaptığınız sürece kabızlıktan eser kalmaz. Emin olun, deneyin, denenmiştir. Çünkü biz küçükken babaannemize böyle yapıyordu. Hem sağlık için diyordu, hem de kabızlığınız var ise bu birebir gelecek diyordu. Babaannemin tarifi diyebiliriz sevgili arkadaşlar buna. Hemen denemenizi tavsiye ederim.